Ömer Faruk Sağlam Emlak İnşaat.
Sevgili misafirler, Ege Didim'den herkese merhabalar. Efeler Mahallesi'nde Akdeniz Tatil Sitesi'nin hemen üzerinde yer alan harika bir aplikasyonda 4+1 190 metrekare kullanım alanı olan tam müstakil girişimiz var, otoparkımız var, havuzumuz var, ince işçilikler ve çok geniş kullanım alanı göreceğiz. Buyurun, hoş geldiniz. Burası bizim yaya girişimiz. Sevgili misafirler, çam ağaçlarının içerisinde harika bir villa. Hemen sol taraftan devam edelim. Gördüğünüz gibi burada 10 metrekare alana yakın bir bahçe alanımız var. Siz burayı kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Hemen akabininde pergole ile yapılmış bir kamelya alanımız mevcut. Burada eşinizle dostunuzla çay kahve keyfi yapabilirsiniz. Sağ tarafta çok geniş kullanımlı bir havuzumuz bulunmakta. Adeta burada direkt salonun havuza da atlayabilirsiniz. Köşe başı sevgili misafirler, köşe başı harika bir villa görüyoruz. Onu söyleyelim. En büyük avantajlarımızdan birisi güney cepheli, doğu cepheli. Geldik, burada otopark girişimiz var. Buradaki otopark kumanda sistemiyle çalışıyor. Bir panjurumuz var. Hemen bu tarafta ise mutfağımızdan açılan bir veranda alanımız var. Kıymetli misafirler. Evimizde ısı ve ses yalıtımı mevcut. Jotun boya mevcut. Çok hoş bir tasarımı var. Evet, villamızdan içeriye girelim, zaman kaybetmeyelim. Kıymetli misafirler, sol tarafta gördüğünüz gibi harika bir portmanto olayımız var. Yan tarafı da yine bir amber ışıklı şifonyer yapılmış. Altta da beyaz çakıl taşları var. Geniş bir koridor alanımız mevcut. Merdiven altında da dilerseniz çamaşır makinesi koyabilirsiniz. Dilerseniz de bir depolama alanı kendinize yapabilirsiniz. Kapımızı örttüğümüz arkamızda bir tam banyomuz var kıymetli misafirler. Hilton Grup zengin duş başlıklı, gördüğünüz gibi yukarıda bir PVC'miz var. Bu da havalandırma, aydınlatma için. Hemen sol tarafta gömme rezervuarı WC, burada ise bir el yıkama lavabomuz var. Sağ tarafta bir salonumuz var. Bağımsız bir salon, açık mutfak değil. Onu gösterelim. Kıymetli misafirler, harika bir TV ünite alanımız var. Alta şömine gelecek. Onu da söyleyelim. Burada çok büyük bir TV yerleştirip harika bir TV keyfi yapabilirsiniz. Sağ tarafta yine bir boşluk alanımız kalıyor. Burada dilerseniz kendinize bir çalışma alanı yapabilirsiniz. Geniş 25-30 metrekarelik bir hacim alanı var. Sevgili misafirler, bu tarafta ise yine havuza çıkışımız mevcut. Evet, devam ediyoruz. Burada bir ayrı mutfağımız var kıymetli misafirler. Geldik, harika bir yeşil tonlu bir mutfak dolabı görüyoruz. Lake yapıda yine yapılmış. Ahşap doğramalarımız var. Üçlü setimizi, bulaşık makinamızı, buzdolabımızı koyabileceğimiz alanlar mevcut. Hanımefendiler için çok hoş bir mutfak alanı ve oldukça depolama alanı var. Bu tarafa geldiğinizde ise kıymetli misafirler yine bir veranda alanı görebiliyorsunuz. Yine burada bir TV çıkışlarımız var. Buraya masa atıp da mutfakta kendinize ait bir yemek alanı da oluşturabilirsiniz. Evet sevgili misafirler, harika bir giriş kat gördük. İkinci kata geçiyoruz. Kıymetli misafirler, ikinci kattayız. Evet, devam edelim Güvenç abi.
Burada çift kişilik yatağımızı koyabileceğimiz bir alan tasarlanmış. Sağda ve solda komodinimiz ve kolon kaplamalarımız var. Bunlar da oldukça hoş görünüyor. Bu tarafa geldiğinizde ise direkt doğu ve güney cephesine bakan bir PVC'miz var. Dönüyoruz. Bu tarafta dolap gelecek kıymetli misafirler, onu söyleyelim. Ortadan duvarla kesip bir giyinme odasından ziyade odayı ferah ve geniş bırakılmış. Yine burada bir TV çıkışımız var. Ebeveyn banyomuz normal banyomuzdan daha büyük. Kıymetli misafirler, onu söyleyelim. Zengin duş başlıklı. Burada yine Hilton grubumuz mevcut. Gömme rezervuar WC, el yıkama lavabomuz. Bu tarafta çamaşır makinesi, kurutma ya da termosifon içinde bir alan tasarlanmış. Oldukça geniş bir yatak odası. Kıymetli misafirler. Burada bizim balkon alanımız var. 1 metrekarelik bir balkonumuz var. Buraya çıktığınızda çam ağaçlarıyla berabersiniz. Çok da hoş bir manzaraya sahip. Onu da söyleyelim. Evde çok güzel bir aydınlatma sistemi var. İçten netli, çok da hoş görünüyor. Dilerseniz burası da yine bir yatak odamız. Çift kişilik yatağımızı buraya alıyoruz. Yine sağda ve solda komodinimiz var. Karşı tarafta TV çıkışı verilmiş. Dilerseniz de buraya da 2-3 kapaklı bir gardırop imkanı koyabilirsiniz. Bu tarafa geldiğimde yine bir Hilton Grup banyo görüyorum. Kıymetli misafirler, ebeveyn banyosu. Hemen bu tarafta gömme rezervuarı WC, içten aydınlatmalı bir aynamız ve lavabomuz da bulunmakta. Donanımlı bir ikinci kat gördük. Çok hoş görünüyor. İki yatak odası, iki ebeveyn banyosu, bir balkon. Ne yapıyoruz? Üçüncü kata geçiyoruz. Sevgili misafirler, üçüncü kattayız. Hemen buradaki yatak odamızdan başlayalım. Yine burada çift kişilik yatağımızı koyabileceğimiz komodin arası bir alan bırakılmış. Sağ tarafın kuzey cepheli, oldukça serin bir cepheye bakıyor. Burada çift kişi, çift kapaklı gardırop ve TV çıkışımız da verilmiş. Harika bir terasımız var. Onu da göreceğiz. Burada ortak kullanım banyo görüyorsunuz. Yine Hilton Grup zengin duş başlıklı, gömme rezervuarı WC, el yıkama lavabomuz da yine burada mevcut. Yine burada gördüğünüz gibi bir yatak odamız var. Dördüncü odamız, son odamız. Yine çift kişilik yatağı oraya alıyorsunuz. İki tane komodinimiz yine burada. Karşı tarafta 3-4 kapaklı bir gardırop ve TV çıkışı var. Burası da biraz önce gördüğünüz katla aynı kata bakıyor. Burası da güney ve doğu cepheli. Evet kıymetli misafirler. Neyimiz var burada bizim? Çok geniş bir teras alanımız var. Gördüğünüz gibi. Deniz görüyor, kısmi deniz görüyor, onu da söyleyelim. Yani oturduğunuzda deniz göremezsiniz ama ayaktayken deniz görebiliyorsunuz. Deniz görüyorsak deniz yakın demektir. Gördüğünüz gibi geniş bir kullanım alanı olan teras. Sen o köşeye alayım Güvenç abi. Ben ise bu köşeden sana sesleneceğim. Kıymetli misafirler, neredeyiz? Didim Efeler Mahallesi Akdeniz Tatil Sitesi'nin hemen üst tarafındayız. Burada gördüğünüz villalar gibi çeşitli villalar bulunmakta. Yalnız bu villamız köşe başı. Aynı zamanda diğer metrekarelerden biraz daha fazla ve artısı ince işçilikleri kullanılan malzeme hem kaliteli hem de kullanışlı.
Burası plaja 1 kilometre mesafede, Altınkum'a 2,5 kilometre mesafede. Hemen ileride marketlerimiz bulunmakta. Ulaşım içerisinde harika bir villa. Fiyatımız 13 milyon Türk lirası. Bu fiyatta pazarlığımız var. Müstakil girişli, müstakil bahçeli, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu, ayrı mutfaklı, çift ebeveyn banyolu çok geniş bir villa gördünüz. Bu villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.